Bir gün bir sahabe Peygamber Efendimizin yanına geldi. Gözleri yaşlıydı ve sesi titriyordu. Ya Resulallah, çocuğum çok hasta. Ne yapacağımı bilemiyorum, dedi. Peygamber Efendimiz ona şöyle söyledi. Git, çocuğunu getir. Adam hemen eve koştu ve çocuğunu kucağına alarak Peygamber Efendimizin yanına getirdi. Çocuk ateşler içindeydi. Nefes almakta zorlanıyordu. Peygamber Efendimiz şefkatle çocuğun başını okşadı ve ellerini açarak dua etti. Allah'ım, bu çocuğa şifa ver, hastalığını gider. Ey insanların Rabbi, dermanı yalnız sen verirsin. Ve o anda çocuk gözlerini açtı, rahat nefes almaya başladı. Ateşi düşmüştü. Sahabe sevinçle çocuğunu kucakladı ve gözyaşları içinde Peygamber Efendimiz'e teşekkür etti. Peygamber Efendimiz'in çocuklara ne kadar değer verdiğini hepimiz biliyoruz. Beğen ve abone ol. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.